Oh, oh! Bu saat olmuş sen hala uyu. Nasıl olsa evde bir hizmetçi var. Babaannen ortalığı toparlar. Ah, rahmetli Adil Efendi olsaydı çok kızardı senin bu haline. Sana söylüyorum Ali Efendi.
Sana da günaydın babaanne.
Bu odanın hali ne böyle? Hani toplayacaktın? Rahmetli Adil Efendi senin bu halini görseydi kim bilir neler söylerdi.
Ha. Nerede kalmıştık? Rahmetli Adil Efendi'den bahsediyorduk değil mi? Bir kere hiç parasını çarçur etmeyen bir adamdı, değil mi? Ondan sonra çok düzenli bir adamdı. Yatağını böyle jilet gibi bırakırdı. Çok derli topluydu. Benim gibi pasaklı olmak katiyen pasaklı değildi. Musluğu asla açık bırakmazdı. Masada bacak bacak üstüne katiyen atmazdı. Çok iyi adamdı, çok.
Çok iyi adam da çok.
<laughs> Babaannem benim. <laughs>
Sen dağıt da buraları dağıt dağıt. Ben sana soracağım sonra.
Aman babaanne, topla topla nereye kadar ya? Gençliğimizi yaşayalım.
Evlatçım ben artık yaşlandım. Buraları toplamaya yetmiyorum. Hadi bana biraz yardım et yavrum.
Çocuklar bekliyor. Çok geç kaldım ya. Allah Allah.
Hani beni gezmeye götürecektin?
Söz götürüyorum. Evi de toplayacağım, gezmeye de götüreceğim sultanımı. Hepsini beraber yapacağım.
Ama ben yalnız çıkarsam kayboluyorum evlatçım.
Söz babaanneciğim, sıkılma, sıkma kendini sultanım.
Ama sen hep söz diyorsun ama götürmüyorsun. Sıkılıyorum.
Sıkılma sultanım, sıkılma. Götüreceğim, yarın götüreceğim, söz.
Ah, ah Adil Efendi, gör bak beni kimlerin eline bıraktın.
Çıkarttım ya. Çıldıracağım, nerede bu ya? Babaanne, bu üstünde timsah olan bir tişörtüm vardı, nerede o?
Ne dedin anlamadım.
Üstünde timsah olan bir tişörtüm vardı, nerede?
Ev sen bıraktığın yerdedir.
Bıraktığın yerdedir. Ben bırakıyorum sanki. Sen katlıyorsun, koyuyorsun bir yerlere, ondan sonra bul bulabilirsen tıkıştırıyorsun sürekli.
Hani toplayacaktın sen odanı?
Ya babaanne bir haftadır bunu söylüyorsun, toplayacağız odamızı ya. Biz de biliyoruz odamızı toplamamızı. Allah Allah, sinirlerim bozuk babaanne, üstüme gelme bir de sen de, gözünü seveyim ya.
Ne dedin anlamadım.
Sinirlerim bozuk dedim, sinirlerim, üstüme gelme.
Sen iyisini bilirsin Ali'cim.
Biliriz tabii.
Ne yaptın yemekte?
Masanın üstünde. Ben biraz uzanacağım.
Ha, en sevdiğim yemeği yapmış. Kadının da kalbini kırdık. Zaten bütün gün yalnız uğraşıp duruyor benim için. Ulan ne hıyarım ben ya. Neyse. Bir ara gönlünü alırız sultanımızın. Şöyle. Seni çok üzdüm. Yok yere kalbini de kırdım. Ama bugün bütün gün beraberiz. Affettireceğim kendimi. Babaanneciğim, kahvaltı hazır. Bak saat kaç oldu sultanım? Hadi artık uyan. Odamı topladım. Kahvaltıyı hazırladım. Seni bekliyorum artık. Oo, kime diyorum? Bak güzellik uykusu falan dinlemem. Gelirim dalarım odana. Peki. Bunu siz istediniz. 14 Kopil görüşme odasına çağrılıyorsunuz. Süper babaanne. Yanına geliyorum. O büyük aşkları inan ben de yaşıyorum. Kahvaltını hazırladım sultanım, hadi gel kalk. He. Demek benim babaannem bana küsmüş. Ondan mı böyle yapıyormuş benim sultanım ha? Bak odamı topladım. Kahvaltı masası süper. Serserilik günleri bitti artık. Vallahi. Bak böyle küslüğe devam edersen bozuşacağız, başka yolları deneyeceğim. Fena gıdıklarım biliyorsun. Sen istedin, günah benden gitti. Kıtı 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 kıtı. Ya özür dilerim babaanne ya. Affet beni. Babaanne. Babaanne. Babaanne uyan. Babaanne. Babaanne.
Babaanne! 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 Ne yapacağım ben şimdi ya? Ne yapacağım ben?
Efendim, söyle Ali'cim.
Abla ben kendi hayatımı yaşamak istiyorum, tamam mı? Sonuçta sen de bana yalan söyledin.
Ne?
Arkadaşlarıma sinemaya gidiyorum demedin bana. Nereye gidiyorum dedin, öğretmen evine gidiyorum dedin. Abla.